Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, hadi giriş yapalım, evrene bakalım. Önce şeyden başlayacağız tabii ki. Evren nasıl oluşmuş? Olay nedir? E, biliyorsunuz zaten Warhammer evreni Games Workshop tarafından üretiliyor. E, yazarlarını çok bilmiyorum ama hani kitaplarını almaya niyetlendim de Türkçe kitap yok. İngilizce de yurt dışından getirmek problemli. Bakalım. E, hayırlısı. Neyse geçelim. E, aslında bu evrenle alakalı belgelerin birçoğu kayıp ve insanlık genel olarak en eskilerden ve Aeldari denilen ırktan geriye kalan belgelerle bunları öğreniyor. Adeptus Administratorum'un tarihçileri bu belgeleri toplayarak insanlığa kendi geçmişleri hakkında bilgiler sunuyorlar. Bu anlatacaklarım da muhtemelen bu belgelerden dergen, derlenen bilgilerdir. E bu Adeptus Administratorum'u da ben baktım. Horus zamanında insanlığın bürokratik işleriyle ilgilenen yönetici sınıfın işte tarihçi kısmı, bürokratlar falan filan öyle bir şeymiş. E, şimdi bunların derledikleri bilgilere göre başlangıçta her şey sıcak hidrojen gazıyla oluşmuş milyonlarca genç güneşin yerçekimsel zorbalığına maruz kalan kaotik bir madde ve toz bulutundan ibaretmiş. Böyle bir ortamda ilk olarak Star Gods yani yıldız tanrıları ortaya çıkmış. Bunlar tamamen saf enerjiden oluşuyormuş. Ama bir nevi vampirlermiş ve kendilerinin ortaya çıkma sebebi olan güneşlerin enerjilerini tüketerek açlıklarını giderirlermiş. Hani güneş yıldız da diyebiliriz. Aynı şey. Ee, ilk gezegenler henüz oluşmadan ve soğumadan önce ortaya çıkmışlar. Zamanla enerjilerini tükettikleri yıldızlar kendilerine yetmemeye başlayınca e, bu kaotik, karmaşa dolu hani boşlukta öyle bir ortamda başka yerlere yolculuklar yapmayı öğrenmişler. E, zihinleri falan da tamamen bu enerjisini çektikleri e, yıldızların e, yer çekimsel elektromanyetik dalgalarıyla falan işte bağımlıymış. Böyle bir şeyler var. İşte klasik bilim kurgu. Neyse, e, isimlerine çok uzun bir süre sonra bu vampirimsi yaratıkların, hani saf varlıkların C'tan denilecekmiş. E, bunlar temelde kötücük varlıklar değillermiş ama işte enerjiye olan açlıkları bitmek tükenmek bilmiyormuş. İşte geçtikleri yerde ne bileyim yıldızların enerjilerini çekmişler. Hani daha sonra işte evren doğanda oluşmuş ne kadar enerji varsa bunun da kendilerini doyuruyorlarmış.
E, neyse şimdilik bu kadar. Hani bu giriş yaptık. Evren nasıl oluştu gibisinden. İlk olarak Star Gods yani yıldız tanrıları oluşmuş. Bunlara daha sonra C'tan denilmiş. Bakalım ne olacak daha sonrasında. Devamında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evrenin her yerinde savaş var. Savaşta kendinize dikkat edin. Görüşürüz.